Arkadaşlar oğlumuz şu anda çıktı, dala yerleşti. Ben de oğulu koyacağım kovanı kendime göre bir kolaylık olsun diye altına bir tane destek koydum. Şimdi bu destek sayesinde arıyı kolay bir şekilde yerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Yanımda yardımcı olmadığı için hem kendim çekiyorum bunu, hem bakın çok hafif bir hareketle dalı indirdim, boşluğa koydum ve şu anda silkeliyorum. Bu kadar basit. Ve üstünü kapatıyoruz. Şu anda arıyı silkeledik. Göründüğü gibi arı yerine gitmek istiyor fakat ana orada olmadığı için şu anda kovana yoğun şekilde girmeye çalışıyorlar. Ana şu anda kovanda. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hayırlı günler.